Herkese merhaba. Motor indirdiğimizde takozlarını değiştirelim. Bu motor 2 ay önce yapılmış ama takozları değiştirmemişler. Takozlar bu şekilde çıkıyor. Bakın sonra motor indirmek zorunda kalırsınız. Bu şekilde bir aparat yaptım ben. Şöyle bilyeyi kestim. Bu şekilde yerine takıyorum yavaş yavaş. Şu an takoz gidiyor. Sökünce de göreceksiniz nasıl bir şey olduğunu. Şöyle göstereyim aparatımı. Öyle gösterelim. Yenisinin montajını yaptık. Buradan gözükmüyor. Aparatımız da bu şekilde. Bu şekilde bir aparat yaptık. Böyle uzun bir vida. Buradan yandan çıkışını görüyoruz. Böyle somun artı ara uzatmalar. Takozumuz sıfırlanmış oldu motor yapılırken.